Altıncı soru. According to the information above, who has a plan with Mike? Yukarıdaki bilgiye göre kim Mike'la plan yapmış? Hi buddy, merhaba dostum. I'm sorry I couldn't call you yesterday. Seni dün arayamadığım için üzgünüm. Because I attended a rock concert with my cousins and I came back home late. Çünkü kuzenlerimle bir rock konserine katıldım ve eve geç döndüm. Are you ready for tomorrow? Yarın için hazır mısın? I bought all the equipment a few days ago. Birkaç gün önce bütün ekipmanları aldım. I found a big tent at a reasonable price. Makul, uygun bir ücretle büyük bir çadır satın aldım. Don't forget, şunu unutma. I will pick you up in front of the gym at the 8 o'clock in the morning. Seni sabah saat 8'de spor salonunun önünden alacağım. See you, görüşürüz. Mike. Here are Mike's friends' plans for tomorrow. Burada Mike'ın arkadaşlarının yarınki planları var. Peter is going to attend a music event. Peter müzik etkinliğine katılacakmış yarın. Mark is planning to do exercises in the gym. Mark spor salonunda egzersiz yapmayı planlıyor. Henry is going to buy some equipment for the trekking. Yürüyüş için Henry bazı ekipmanlar alacakmış. Steve is planning to have camping trip. Steve kamp gezisi düzenlemeyi planlıyormuş. Steve kamp gezisi düzenlemeyi planlıyor. Mike'a daha uygun. Çünkü büyük bir çadır almış. O yüzden Steve Mike'la beraber bir kamp tripi, yani kamp gezisi planlıyor. Doğru cevabımız D şıkkı.